Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuz. Bugün arkadaşlar sizlere Snopy Gaming kulaklığı açılımını yapacağız. Daha çok böyle ekipman açılımı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar kulaklık bu şekilde. Hemen bir yere koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere kulaklığı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi kulaklık şu şekilde. Hemen kameramı pardon. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. İlk olarak arkadaşlar kulaklık şu şekilde. Şurada mikrofonu falan var hani. Şurası bu şekilde istediğiniz yöne kıvrılıyor. Şu şekilde sesi falan güzel. Şimdi özelliklerini göstereceğim, okuyacağım. Bu şekilde bir kulaklık. Bu şekilde uzuyor şu yanları. Ve iç tasarımı çok iyi. Şu üst kafanızı hiç sıkmıyor. İçinde yumuşak pamuk var. Ve kulağınızı yakmayan deri. Bayağı iyi. Şimdi ise arkadaşlar sizlere şeyi okuyacağım. İç tasarımını göstereceğim. Yani özelliklerini falan. Ona geçmeden önce şunları göstermek istiyorum. Şu şekilde hemen. Burada iki giriş var arkadaşlar. Burada üstünde zaten gösteriyor. Turuncu olan mikrofon girişi. Yeşil olan ise hoparlör girişi arkadaşlar. Bunun için ayrı bir aparat almanız gerekiyor. Ya da bilgisayarınız masaüstü ise zaten aparatı oluyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere sizlere şunun üstündeki birkaç bir şey göstereceğim. Şimdi ilk olarak Snopy. Markası Snopy. İlk olarak şuradaki yazıyı okuyacağım sizlere. Ses kontrol ünitesiymiş. Öyle diyor. Çift taraflı 3,5 mm kablo. Şunu diyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere nerede? Şurada. Çift taraflı şu şekilde. Çift taraflı 3,5 mm kalınlığında. Ve şuradan da arkadaşlar sesini arttırıp kısabiliyorsunuz. Şuradan. Okumaya devam ediyorum. Odaklasın. 2.1 metre kablo, yani 2.1 metre kablo uzunluğu. Bu da uzunluğu. Şimdi hemen arkasını döndürüyoruz. Şurada falan bir şeyler yazıyor. Ve mesela Bluetooth'ta falan olsaydı SN 4488 yazardı. Arkasında şimdi özellikleri yazıyor. Burada her dilde yazmışlar. Biz şuraya okuyoruz Türkçe. Aynı şekilde siz de görün.
Diyor ki Premium Storage ses. Orada şu yazıyor arkadaşlar. Ben hemen sizlere okuyayım. Çünkü kamerada çok net değil. Okuyabilirseniz okuyun. Premium Store ses. Telefon görüşmeleri veya müzik dinlemek için yüksek kaliteli ses. Sesi bayağı iyi veriyor arkadaşlar. Sonra gürültü önleyici mikrofon. Bu da yani dışarıdaki gürültünün sizlere gelmemesini sağlıyor. Sonra rahat deri kulak ne? Rahat pedleri. Yani şuralar. Buralarda arkadaşlar dediğim gibi çok rahat. Şu kenarlardan bahsediyor. Şöyle bir odaklayayım. Şöyle bir dakika. Şu kenarlardan bahsediyor. Çok rahat arkadaşlar. Son olarak sonra da bu videoyu akşam çektiğim için arkadaşlar ışık açık, o yüzden gölgem falan gözüküyor. Sonra sesli ve görüntülü sohbet için ideal diyor. Rahat kullanım için esnek mikrofon. Yani şunu demek istedi. Şurada gördüğünüz gibi mikrofon var. Mikrofon istediğiniz gibi bakın. Mikrofonu ilk olarak açıyorum. Açtıktan sonra mesela isterseniz şöyle yaparsanız bu şekilde kalıyor falan yani. Bayağı iyi. Arkadaşlar şimdi mikrofonu takıyorum. Mikrofonda bir değişiklik olur mu bilmiyorum. Belki olmayabilir. Çünkü arkadaşlar mikrofonsuz başladık. Evet arkadaşlar bir değişiklik oldu mu bilmiyorum. Şu an siz oldu diye yazarsanız, olduysa oldu yazarsanız. Mesela mikrofonu elliyorum şu an. Bu ses falan iyi rahat geliyorsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu an sesimin nasıl geldiğini yazın. Gördüğünüz gibi bu mikrofon girişi. Ben de şu an aparat olmadığı için mikrofon girişini takmadım. Bu şekilde bir odaklasın. Burada mikrofon kulaklık işareti var. Aynı şekilde. Burada işte diyor gaming, yani oyuncu kulaklığı diyor. Arkadaşlar bunun yeri şurası. Bunu alıyoruz. Ve şu klavyemizin yanına hemen bilgisayarı açalım. Şu şekilde bildiğiniz üzere bir de klavyem vardı. Şunun yanına koyuyorum. Klavyem de burada arkadaşlar. Bunları saklayacağım arkadaşlar. Eğer belki bir gün şey yaparsam diye.
Arka plan falan yaparsam işime yarayabilir. Yani o yüzden siz de saklayabilirsiniz bu şekilde aldığınız eşyaları. Hem zaten pahalı şeyler. O yüzden atmaya gerek yok. Bozulur falan, iade edecek olursunuz. Bir tek arkadaşlar benim almam gereken mouse, mousepad ve bilgisayar. Bunları da aldığım zaman tam bir YouTuber olma şeyi oluyor. Yani çok güzel bir şey. Kulaklık. Fiyatını soranlar olacaktır. Fiyatı 50 TL. Şok'tan aldım arkadaşlar. Fiyatı bence çok uygun. Şu şekilde. Fiyatı çok uygun çünkü hem mikrofonu var. Arkadaşlar zaten alacaksanız kulaklık Bluetooth'u sakın almayın. Neden diye sorunlar olacak. Bluetooth işte Bluetooth şey yerine çarparsınız bir yere, sonra Bluetooth'ta bir sorun falan olur. O yüzden almayın arkadaşlar. Normal alın. Aynı şekilde klavye için de geçerli. Bluetooth klavye de önermiyorum. Peki kablosuz. Çünkü benim mouse'um yok. Onu geçici olarak aldım. Ve bir yere geldiği zaman da şeyde alacağım. Mouse. Şimdi benimki elime tam oturuyor. Bayağı rahat yani. Ama bunun bir iyisini alırım. Kablolu daha çok seviyorum. Mesela bunun rengi kırmızı, mavi beyaz. Bunun rengi ise kırmızı beyaz. Böyle buralar bayağı bir şey oluyor.